Seni sana sen, seni sana sen, sev sana ah seni seviyorum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana ah seni seviyorum. Ben küçüktüm, dağınıktım, adam oldum sevince. Ben küçüktüm, aşık oldum, tamamlandım teninde. Ben küçüktüm, dağınıktım, adam oldum sevince. Ben küçüktüm, aşık oldum, tamamlandım teninde. Seni bana kırk yıl sonra veren tanrıma ah bin bir şükür olsun. Bana kırk yıl seni aratan Rabbime kocaman minnetler sundum. Seni bana kırk yıl sonra veren tanrıma ah bin bir şükür olsun. Bana kırk yıl seni aratan Rabbime kocaman minnetler sundum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana ah seni seviyorum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana ah seni seviyorum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana ah seni seviyorum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana ah seni seviyorum.